Aha bu fıstıklısı en güzelidir. Bundan alalım Faruk.
Şş, tatlıcı insan. O Antep fıstıklısıdır değil.
Ama yalnız en pahalısı budur ha.
Oho! Vallahi ben senin damak tadına başa çıkamıyorum anne ya. Ya alt tarafı bir tane kız isteyeceğiz. Sanki haram alıyoruz. Sadelisinden niye almıyoruz?
Ula ayıptır koskoca belediye reisi namzeti. Pintilik eder mi? 1 kilo olacak.
750 gram yeter ulan. Ben zaten yemiyorum. Şeker var. Gizlidir.
Haydi oğlum de haydi daha kuyumcuya gideceğiz ha.
Vah! Niye bir de altın takacağız kıza?
Ula Hate'nin torununu takacağız oğlum, ayıptır. Güzel bir künye yaptıralım bebeğe. Memik koymuşlar adını.
Ya de haydi ne koymuşlarsa zıkkım koysunlar adını. Bana ne kardeşim, bu ne kuyumcusu ne künyesi ya. Aynı gün hem bebeğe hem karıya gidilmez ki kardeşim. Benim de bütçemin bir hududu var. Ayrıca bebeğe niye altın takıyoruz? Bebektir ulan, zaten altına yapıyor.
Söylenme oğlum.
Al Faruk abi hazırdır.
Heh, ver ulan. Bak, bak ödemeni peşin yapıyorum. Reyini bekliyorum ha. Bu kadar kafidir. Helal et ha. Hani vallahi sen beni iflasın eşiğine sürüklüyorsun ya. Bu nedir ya?
Ula senin de çocuğun olsun ona da takarlar, pintilik etme.
Vallahi en az 12 tane yapacağım ancak kurtarır.
Aa bak ilkinin adı muhakkak rahmetli amcamın kayındedesinin adı olacak ha. Sermiyan.
Ne?
Sermiyan?
<laughs> Ulan ulan ya haydi. Dinime imanıma ben hayatımda bu kadar saçma sapan isim duymamışım ya. Semiryen nedir oğlum?
Ula dalga geçme Sermiyan dedeyle.
Ne istemiyor? <laughs> Ya vallahi ya.
Ve Teala ceddu ve la ilahe gayruk. Amin.
Sonra konuştu değil. Ha? Vallahi konuştu.
Konuşsa amin diyecek Baran. Ya anne diyecek ya baba diyecek. Bebektir.
Ya bebektir. Fakat tahmin ediyorum baba dedi yani.
Belki anne diyecek, ne biliyorsun?
Ne zordur, baba kolaydır. Ama bana öyle bir bu dese bile yeter ha. Öyle mi oğlum? Şişt, bak bakayım babana. Şişt, de bakayım bo diye bak. Annen bir duysun bak. Şişt. Konuşmuyor. Küstürdün yoksa?
Allah'ım sen buna akıl fikir ver ya Rabbim.
Hati Hanım yenge, ben de müsait bir yerde ineyim. Abdurrahim dedeyi de uyandırmayayım ha.
Ha ha, uykusu çok hafiftir. Hemen bir kalp çıksa hemen uyanır.
Ha unutmadan bunu da vereyim. İlk propaganda konuşmasını yazmışım.
Ha, zahmet etmişsin, sağ ol. Artık ben bunu evde okutur dinlerim.
Ha, Allah'ın izniyle yarın meydanlara çıkacağız. Kalabalık bir köy bulmuşum, oradan başlayacağız. Vallahi ben çok heyecanlıyım ha. Sen değilsin.
Yok, bana böyle bir sakinlik gelmiştir. Kazamız mübarek ola artık. Sabunlu atlılar geliyordu, haydi.
Ha o vaatleri de iyice ezberleyesin.
Ulan maşallah çok iddialı görmüşüm seni hadi yenge. Allah aşkına ne vaat ediyorsun millete? Karpuz çekirdeği.
Zıkkımın kökünü vaat ediyorum Faruk. En çok da sana. Kusura kalma Veysi Bey.
Yok yok, sen rahat ol. Ağzımdan aldın lafı zaten.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Oo, resimde çok hoş çıkmışsın Zümre maşallah.
<laughs> Çok sağ olun. Şey yani Zümre yengem için demiş.
Ya de haydi ya. Biz de takımızı takım müsaade isteyelim. Daha bana kız isteyeceğiz biliyorsunuz.
Kesene bereket Faruk, zahmet etmişsin.
Vallahi el işi telkaridir ha. Altın 24 ayar bulamamışım. Dedim 14 ayar da çok ayıp olur. Böyle hususi bir şey takayım ki siz de baktıkça beni hatırlayın. He? De haydi. Allah analı babalı büyütsün.
Ulan şeytan diyor.
Haydi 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 kız istiyorsun. De haydi Uğur Bey.
Haydi bize müsaade.
Evet.
Haydi.
Haydi sağlıcakla Uğur Bey.
Gittiler mi? Ah, kurban olayım Hatice abla, yardım et bana. Vallahi öleceğim heyecandan. Ya ömrü hayatımda ilk seferdir isteniyorum ha.
Hadi haydi gel bakalım. Mümkün mertebe hazırlayalım seni. Hele bakayım nasıl. Yok yakışmadı ya. Bunun çiçekleri böyle kocaman. Koca karı gibi oldu. Yaşlı karı yaptı. Da senin biraz butlarını çıkarttı. Hele bir o dönüşü yapalım, bir o dön. Böyle yapsak kapanır mı? Şöyle kafana koysak. Hele bir aç ya. Yok yok yok, çok çirkin oldu. Ha aha. Bu çok güzeldir. Fakat sende durmadı. Sırıt bakayım. Sırıtma. Yok ya, olmuyor. Tüh malamine. Şahtı şahbaz oldu. Artık kırmızı da yakışmıyor Sefeyime. Ne yapacağız ki? Hele dur. Artık bak bu simliği bulmuşum. Bu oldu oldu olmadı. Giy şalvarını çık git. Haydi. Ha. Bu da olmadı. Fakat zengin durdu. Milyoner zengin durdu. Dur bir de dudağını boyayalım. Bak kırmızı biberle yeşil biberi karıştırmışım ki farklı bir ton yakalamışım. Bak gel hele. Beğenecek seni küfür suratlı. Gel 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 gel. Ha, bak şimdi ne güzel olacak.
Ay!
Yeter. Böyle böyle yap.
Ay! Yanmışım Hatice abla, üfle.
Bu boya da mı yakışmaz anam babam ya?
Yanmışım Hatice abla, yanmışım. Ay!
Bir sabret, tamam. <clears throat> Sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş içindir Merdan Efendi.
Dinliyorum Vali Bey.
Senin baban benim babamın öküzünü vurmuş.
He ya, mekanı cennet olsun.
He, sağ ol. Biz de sizin öküzü vurmayalım isteriz. Zaten bizim öküz de sizin kızı görmüş, beğenmiş.
He ya, ben ömrümde böyle bacak, böyle meme görmemişim. Hele o ayaklarını hiç demiyorum ha.
Ha, kendisi biraz bana çekmiş.
Sus hayvan, sus.
Ya vallahi heyecandan benim içim içime sığmıyor anne. Ulan yoksa benim içim dışımdan bir beden büyüktür. Bak şakaya bak bakalım. Hayır. Alalım karı kızı. Alalım.
Sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş içindir.
Vallahi konuya girmişler ha.
Kız de haydi haydi sen de le. Biri sade, biri şekerli, biri orta istemiş. Fehmi abla ne yapayım? Teker teker oluyor yoksa köpüksüz olacak.
Ben köpüğünü yaparım, sen acele et ha.
Oğlumuz ne iş yapıyordu?
Şşt. İthalat. Ha. Nedir? Malı huduttan kaçırıyorum.
Neyi soruyorsun sen Hatice? Ne iş yapacak? Faruk'tur işte. Vali Bey'in oğludur.
Ha, maaşı dolgundur.
İçki, sigara, kumar?
Vallahi hepsi vardır çok şükür. Bir de ayak seviyorum çok. Ha, seviyorum.
Nedir? Usuldendir diye soruyorum le.
Kız Fehmi, kahveler nerede kaldı?
Geldi, geldi.
Yavaş yavaş. Kız bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin. Bakma. Hey, hey. Hepsini batırdı gitti vallahi.
Kız, Nevide'ye söyle o getirsin madem.
Zelzele insanı ya. Ya bu nedir Allah aşkına kayınbaba ya? Daha sakar bir hizmetçi bulamadınız kendine.
Lan kız odur, onu alacağız.
Nasıl? Kimi? Yok. Söyle vallahi.
He vallahi.
Yok.
Hamarattır çok. Bakmayın. Sizi görünce heyecanlandı biraz.
Kalk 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 kalk. Allah'ını seversen kalk kalk. Şey lokumu da. Efendim tanıştığımıza çok memnun olmuşuz. Allah sahibine bağışlasın. Haydi haydi Uğur Bey haydi.
Otur oğlum yerine.
Yo baba 4 tane kızdırlar. Niye en erkeğini alıyoruz şimdi?
Oğlum otur şuraya be, otur şuraya be.
Allah bu çiçekler lokumu vermiyor. Yapma. Yapma.
Vallahi diğerleri beşik kertmelidir. Bir tek bu bekar kalmıştır elimizde.
Baba bak ellerinde kalmamış. De haydi gidelim Allah'ını seversen ya.
Lan sus bir la sus! Merdan Efendi, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle...
Ya bari Allah'ı peygamberi karıştırmayın. Vallahi günahım ya.
Sus oğlum.
Hah Nevide ver kahveleri.
Hah! Ben bunu diyorum işte ya. Bu kızı diyorum. Bak aynı şey, aynı şey. Budur.
Nevide kızımız değil ki. O bizim hizmetlidir.
E ne olmuş?
Ulan hizmetçi mi alacaksın kendine?
İşçi sınıfını hor görme baba. Ezdirmem sana onları. Sağ olasın yoldaş.
Ulan bir sus be, bir sus be! Ne diyorsun Merdan Efendi? Veriyorsun Fehmi'yi.
Vallahi hemen verdim gitti.
Ya bari yanında bunu ikramiye verin ya.
Çok yakışacaklar vallahi. Bir yastıkta kocayın oğlum.
Ayık, nalet gele o yastığa artık. Bu zıkkım için vallahi içmiyorum. Lokumu da kendim yiyorum.
Hayırlı olsun Fehmi abla.
Başka kalabalık bulamamışsın İkram. Budur seçim meydanı.
Vallahi kalabalığı nerede bulursak orada konuşacağız Hate yenge. Davulcu, zurnacı, hele bir durun ya, hele durun, durun, durun. Evet, değerli reis namzetimize vekaleten çok kıymetli hanımı sizlere hitap edecektir. Alkışlarınızla. Bravo!
Halayınızı balla böler. Geline, damada ve ailesine saadetler dilerim.
Vallahi bravo!
Bakıyorum gelin kızımızın beşi bir yerdesi yoktur. Beşi bir yerde her gelinin hakkıdır. Bazısında dördü bir yerde, biri başka yerde oluyor. Olmaz. Onların beşinin de aynı yerde olması lazımdır.
Hate yenge, erkek tarafı küsüyor.
Evet. Diğer yandan kahverengi eşya takımı hep erkek tarafına yükleniyor. Bu yanlıştır.
Kahverengi eşya takımı nedir?
İşte tel dolaptır, çamaşır tokacıdır, bulaşıklıktır. Hep kahverengidir.
Tel dolaptır. Bravo! Bravo!
Ayrıyeten bazı kız babaları halen daha başlık parası istemektedir. Başlık parası isteyen başını yesin inşallah.
Vallahi bunlar birbirine girecek ha. Ya haydi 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 toplan gidiyoruz.
Bitmemiştir daha, bitirmemişim, konuşmamı bitirmemişim.
Ya kısmet kısmet haydi haydi haydi.
Reyinizi bana helal ediyor musunuz? Ediyor musunuz? Ediyor musunuz? O zaman ben de size kendimi feda edeceğim ve çok yakında mutlu bir aile tablosuyla karşınızda olacağım. Benim izdivacım sizin izdivacınız olacak.
Suyu olmayan köye su getireceğim. Sağlık ocağı olmayana sağlık ocağı yapacağım. Mektebi olmayana mektep yapacağım. Valla çocuğu olmayana valla çocuk yapacağım.
Bravo, bravo!
Nedir ulan bu nerede çıkmış? Hey?
Nişanlım oluyor kendisi.
Yalnız hemen belirteyim. Çocuğu bundan yapmayabilirim ha. Propagandanın içine sıçtı ulan. Kim getirmiş bunu? Bunu bağlayın ama bir daha gelmesin ulan. Ya haydi buyurun. Hayırlı cenazeler.
Belki yüzyıllardır burada birlikte yaşıyoruz. Kimse kardeşliğimize halel getiremez. Hepimizin yolu Allah yoludur.
Ya vaat ver Hate Hanım yenge, vaat, vaat.
Evet. İlçemize yol yapacağız, yol.
Bravo! Yol yapacağız.
Nereye?
Hemen nereye olursa tam olarak adres veremiyorum. Yalan olmasın.
İlçeye kadar asfalt yapacağız, ilçe.
İlçeye kadar asfalt yapacağız.
İlçeye kadar, bravo!
Bakın bu diyor. Ben İkram'ın yalancısıyım. Sonra yolu yapamazsak bana sövmeyin. Ben sözümün arkasındayım. Bende yalan yok.
Ya benim ne diyorsun sen Hate Hanım yenge?
Ya bir dur ya, bir lafımı kesme İkram ya, bir dur. Bakın. Buradan çocuklarımızı mektebe nasıl götüreceğiz? Yollar bozuk, yollar böyle kalırsa mektebe götüremeyiz. Herkes evinin önüne bir yolluk yapsa buradan mektebe yol olur. İkram, velet. Ben geç kalmışım çocukları almaya İkram. Haydi Uğur be, Uğur be. Sen
Alın ulan, toplanın, ha toplanın. Tanrı sizi korusun.
Şeytanınız bol olsun değerli kumarbaz kardeşlerim. Bravo! Benim reis olduğum gün Allah vekildir. Bu kahvehanelerde bütün nargileler belaş olacak. Haksız pisliğe, çalınan taşlara son vereceğim. Hiç kuşku duymadan rahat rahat okey'e döneceksiniz.
O nedir Faruk abi?
Oğlum böyle yapınca Faruk'un fesidir. Sen de yap. Faruk! Yap, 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 yap. Allah'ınıza kurban ya.
Mizgin, Güneydoğu Anadolu bölgesinin başlıca geçim kaynakları nelerdir? Oğlum Güneydoğu Anadolu bölgesi. Nedir buranın başlıca geçim kaynakları?
Vallah kaçakçılık, tandırcılık, karpuz çekirdekçilik.
Bu mu? Bunca aydır bu kadar mı öğrendiniz yani?
Oğlum söylesene. Biber kurutmacılık, süt savmacılık, hayvan otlatmacılık. Kusura bakma öğretmen, ben yardım şeysi diye.
Yok Hatanım yok. Hadi bugünlük ders bitmiştir.
Olur mu müəllim?
Ya haydi Uğur Bey Zarıkno. Güle güle çocuklar.
Vallahi öğretmen sen de sökmüşsün Kürtçeyi ha.
Haydi Uğur Bey.
Hate Hanım.
Ha.
Çocukların anne babaları haber yollamış. Yarından itibaren anca 2-3 çocuk devam ediyor mektebe. Aziz Veysel Bey'i kanunsuz iş yaptı diye biliyorlar. Çocuklar onun gibi hapse düşecek zannediyorlar. Anlayabiliyorum onları. Sen pes etmedin. Ama sonunda kaybettik işte.
Kaybetmedik. Çünkü vazgeçmedik. Onların adaletine teslim olmam ben. Kanun dediğin nedir? Süleyman kimse kanun onun canının istediğidir. İlçeye mektep yapacağım. Haydi.
Bir dakika, bir dakika. Peki bu mektep yapılana kadar bu çocuklar ne yapacak?
İşte mektep olacak varsa da yaparsın dersleri. Hem herkese, halka açık öğretirsin.
Nasıl yani?
İşte açıkta öğretim, açık öğretim. Ah, iyi bulmuşum bunu ha. Haydi.
Açık öğretim mi?
Oy benim şah kardeşim. Vallahi beni ölmeden mezara gömmüşler. Yo hele şu güzel kızların güzel ayaklarına, bacaklarına bir bak. Bir de bana aldıkları karının ayağına bak. Dinime 46 numaradır onun ayağı.
Ya Faruk abartma lo.
Oğlum neyi abartıyorum? Bak misal eşeği düşün. İnan ondan daha cazibelidir. Vallahi ilk insandır. Hiçbir yeri gelişmemiş. Konuşamıyor, o koklaşıyor sadece.
Ne demişler? Dün yediğin hurmalar bugün böyle kıçını tırmalar.
Ne de sen haklısın ya. Ben ne cins bir günah işlemişim ki Allah bana bunu reva görmüş. Ulan ben belki günah çıkarsam Allah da beni affeder hey.
Sen Müslümansın.
Ha şahsen Müslümanım fakat belki günahım Hristiyandır.
Oğlum biz Süryaniyiz. Bize günah çıkartma yoktur. Senin başka kiliseye gitmen lazım.
Vallahi gideceğim. Hemen nereye olursa söyle.
Vatikan.
Ne?
He, papayı devreye sokmak lazım. Senin günahların ancak öyle temizlenir.
Dinime, imanıma bu seçim olmasa bir gün tahammül etmem o ilk insana. Hah. Anam anam. Uy bu nasıl sert bir şey ya. Şşt, kızlar. Hele bana o güzel ayaklarınızla bir kadeh daha koyun. Oh sağ olasın. Oy. Oo, nasıl gidiyor ey cemaat? Allah size rahmet eyledi.
Tövbe ya Rabbi tövbe. Tövbe estağfurullah tövbe ya.
Faruk, kim bunlar ya?
Bunlar Midyat Yağmur ekibidir.
Midyat Yağmur ekibi?
Ha, bir folklor.
He.
Ne yapıp edip o mektebi yapacağız. Bana yardım edeceksiniz Zark mı?
Valilik izni ne olacak peki? Yeni vali Veysi Bey olmuş.
İzinden bize nesi? Allah'ın izniyle yapacağız. Biz mektebi yapalım, onlar mecbur verecek izni.
Sıraydı, kitaptı, yani paraydı.
Aha.
Yetmez. Bunlar Aziz Veysel'in hatırasıdır.
Tuğlaydı, çimentoydu.
İkram abi, bu belediyedeki makam otomobilini kim kullanıyor şimdi?
Hiç kimse. Yani boştadır.
E satalım.
Yok, resmi araçtır, satmak olmaz da hibe edebiliriz. Oradan bir kaynak sağlarız. Bir dahaki seçime kadar da parayı nasıl olsa toplarız, arabayı geri alırız. Kimse de makam arabası nerede diye sormaz herhalde.
Ama yani seçimi kazanıp Aziz Ağam'ın belediye reisi olması şarttır. Yoksa bütün foyamız ortaya çıkar. Sadece rezil olmakla kalmayız. Devlet malına zarar vermekten de hüküm giyeriz.
Kazanabiliriz. Kazanamayız. Ya kazanırsak? Kazanmalıyız. Kazanacağız. Mektep yapacağız, mektep.
Bravo!
Haydi Allah. Lav, lav! Buraya bakın. Dikkatler burada. Bana bak. Hey, hey! Güneydoğu Anadolu bölgesinin nefesi en kuvvetli hocasıyla her konuda mütabakata varmışım. Bundan sonra her ay düzenli yağmur gelecek.
Su getireceğiz size, su.
Su geliyor, su! Bravo!
Sağanak, fırtına, kar, dolu, hortum getirecek.
Er ya da geç o su buraya gelecek.
Hava durumu bizden sorulacak.
Hayırlı günler yenge. Faruk abim yollamış, armağandır.
Ulan kıyamet alametidir, bu ne oğlum?
Al al al, Faruk Doğu yollamış.
Size dağıttığımız erzakları afiyetle yiyin.
Sahte değildir.
Ya erzağın sahtesi mi olur?
Siz siz olun, kendi erzağınızı kendiniz yapın.
İhtiyacınız ihtiyacımızdır.
Sempatik adam aslında ha.
O Faruk denen küfür suratının getirdiği erzakları yemeyin.
Bak Hatakhan'ın mektep yaptırmaya başlayınca o da erzak vermeye başladı ha.
Artık çocuklar mektebe gitmeyecek. Mektep onların ayağına gelecek. Biz mektebi yapmak için azami gayret sarf edeceğiz. Nihayetinde yapamayabildiysek, farz-ı muhal zelzele oldu. Çocukların başına güneş geçti çalışırken. Allah korusun, Allah göstermesin değil mi?
Siz bana reyinizi verin, ben size her şeyi vereyim.
Arabayı yeni gelen kaymakam beye hibe etmişiz. O da yüklü bir ödeme yapmış sağ olsun.
Oh çok şükür ya Rabbime. Mektebi yapıyoruz.
Bravo!
Ya nasıl offside'dır lan? Çizginin bu tarafındaydım. Bu offside değildir.
Hemen bir öptürüp vereceğim. Sevgili gençler, siz bana reyinizi verin, ben size offside'ı kaldırayım.
Yok ya, oldu olacak bir de geri pasına kaldırsaydın. De haydi ben gidiyorum.
Ulan, al ulan, al. De haydi git bir daha gelme. Başımıza sanki milli takıma gidecek artiste bak ya.
Nereden biliyorsun? Belki gideceğim. Hor görme insanları, hor görme. Seni gidi puş seni bir de reis olacakmış puş.
Ya bak bunların hep gözü dışarıdadır ha. Bunlar gider başka yerde oynar. Şş, bana bakın sevgili gençler. Vallahi billahi tillahi söz veriyorum. Offside reis olduğum gün kaldıracağım. Herkes hürdür.
Faruk abi, Faruk abi.
Hey.
Mektep yapıyorlar, mektep.
Gitme değil mi?
Mektep yapıyorlar.
Kardeş sağ olasın. Buyur devam et. Kolay gelsin. Tamam. Ne yaptıralım lan? Cami falan yaptıralım. Ne yaptıralım?
Yok sen merak etme, ben bir şeyler ayarlamışım.
Oğlum bak bu seçim işini kadere bırakmayalım ha. Bu aşiret liderlerini topla. Hemen bir görüşme yapalım, tamam mı?
He, seçimde bir gün evvelsine de büyük bir propaganda ayarlıyorum Faruk abi.
Seviyorum lan seni Ferhat. İnsan olarak ha. Yavrum benim.
Yani seçimden evvelsi büyük bir propaganda yapmamız lazım ha.
Ha, çok iyi olur.